Şimdi yaza uygun çok hafif bir kek tarifi vereceğim. İçinde gül suyu var ama böyle gül suyu deyince birçok insan böyle ay işte çok bayacak, çok fazla olacak gibi düşünüyor. Ama bu çok az, çok çok az gül suyu içeren ve böyle çok ferahlatıcı bir tadı olan bir şey. Onun tarifini vereceğim şimdi. Öncelikle yine kuru malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Un, unun içinde kabartma tozu da var. Toz şekerle başlıyorum. Tereyağını da ekliyorum içine. O da sıcaklığında yağ, güzelce karışması için. Şimdi sütü ekleyeceğim. Gül suyunu da koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar var zaten. Çok fazla değil. Tüm karışımlar karıştı. Bir tek yumurta kaldı. Şimdi yumurtayı da ekleyeceğim. Çırpıyorum yine. Karıştı. Çok yumuşak güzel bir hamuru var yine. Çok hafif böyle süngerimsi, çayın yanında yiyebileceğiniz güzel yumuşak bir dokusu olan bir kek bu. Her yerinin karıştığına emin olmak için şöyle elime de bir kez daha bakıyorum. Şimdi şöyle çemberler kullanıyorum ben. Ama daha önce de söylemiştim, kelepçeli şeylerle de kullanabilirsiniz kalıplarda. Ama biz böyle bir kağıdı katlayarak kullandığımız bir şey bu. Şimdi ben onu da yapacağım. Açılmayacak şekilde katlayacağım bunu. Bu bana ne kazandırıyor? Yani çıkartırken çok rahat çıkarmamı sağlıyor. Bittiğinde her şey altını yırtıyorum. Kenarından şöyle bıçakla geçiyorum ve çok rahat oluyor. Böyle katlıyorum. Böyle düşmüyor. Ama tabii bunu altı kağıttan olduğu için bir tepsinin üzerine koyup ondan sonra içini doldurmam gerekecek. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğim. Bir yarım saate bulacak pişmesi.
Şimdi kek pişti. Çıkartacağım bunu, demin sararken de öyle söylemiştim. Bıçak yardımıyla şuradan da çıkaracağım. Afiyet olsun.